Tüm güreş severleri Antalya Döşemealtı'na davet ediyor. Antalya Döşemealtı Belediye Başkanlığı adına güreşiyor. Hasan Cengiz, Antalya Korkuteli.
iki bin on beş yılı Tarihi Kırpınar baş altı birincisi. Er meydanlarının çiçeği burnunda baş pehlivanı. Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreşiyor. Yine bugün burada Serik Güreş Ağası adına güreşiyor. Sinan Kaya, Antalya Demre.
Ankara Ulaştırma Spor Kulübü adına güreşiyor. Murat Hikmet, Sakarya. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı adına güreşiyor. Cengiz Zengin, Balıkesir.
iki bin on beş yılı Tarihi Kırpınar baş altı finalisti. Er meydanlarının çiçeği burnunda baş pehlivanı. Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreşiyor. Serkan Serttürk, Antalya Elmalı Yeşilyayla.
Milli güreşçilerimizden Ay Yıldızı bayrağımızı defalarca göndere çektirdi. İstanbul Gençlik Hizmetleri ve Spor İl